Merhabalar, Antalya'da beşincisini düzenleyeceğimiz Güzellik Kozmetik Fuarımızın bir diğer katılımcısı Filiz Doğru Akademi'den Ela Hanım. Ela Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Cansu Hanım. Sizler de hoş geldiniz akademimize. Biz Filiz Doğru Akademi olarak 21 yıldır sektördeyiz. Milli Eğitim'e bağlı köklü bir akademiyiz. Milli Eğitim'e bağlı eğitimler veriyoruz. Güzellik uzmanlığı, kalıcı makyaj, protez, tırnak, ipek kirpik ve epilasyon eğitimleri. Amacımız sektörde teorik bilgiyi pratik bilgiyle birleştirmek, sektöre profesyonel uzmanlar yetiştirmek. Bizden eğitim alan arkadaşlarımız sektörde çalışma imkanı buluyor, kendi iş yerlerini açma imkanı buluyor. 26, 27, 28 Eylül'de de Anfaş'ta fuar merkezinde olacağız. Hepinizi standımıza bekliyoruz. Ayrıca fuara özel sürpriz hediyelerimiz ve kampanyalarımız olacak. Bu değerli organizasyon için ayrıca Us Fuar ve ekibine, Cansu Hanım'a çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. O zaman akademimize, akademimizin standına hepinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.